Pardon.
Benim
Gördün mü? Nasıl?
zayıfladım.
Ha?
Düşük oldu tabii.
Ha, bahane bulma anne.
Hayır yani.
Oldu mu?
Oldu.
Ha. Gidip bakıyorum.
Oldu oldu.
Oldu mu? Hı. Oldu. Giymem de. Çünkü zayıfladım. Oldu mu? Oldu. Ha. Ya.
Vallahi oldu.
Niye?
L bu.
Zayıfım.
L.
Zayıfım.
Zayıfsın.
Ama bayan L'si. O bile oldu.
O bile dediğin gibi.
E iyi zayıflamışım.
Çok iyi evladım, çok
Kız çocuklar gitti, hiç çocuk çığlığı yok.
iyi.
Ay okula baş.
Pazartesi hepsi var.
Ay yavrum.
Ya Aydın.
Ha.
Şeyi özledim ben.
Bak. Oo, ne kalabalık.
Ay hiç kimse yoktu bizden iki.
Anne baksana.
Ay hiç yoktu.
Vallahi emekliler toplantısı var.
Hiç yoktu ben girdiğimde.
Anne, emeklilerin büyük bir toplantısı var maşallah. Nazardan şahane.